Allah'ın belası pislik herif. Bir de atar takmış. Midem, midem çok kötü. Ah. Alo.
Tebrikler.
Bugün de ölmedin.
Allah'ın belası herif. Manyak. Neredesin lan sen? Çıksana karşıma korkak. Çıksana karşıma.
Buradayım işte. Ve buradayım. Ve buradayım.
Ben her yerdeyim Ali Asaf. Ve aynı zamanda hiçbir yerde.
Hala oyun oynuyorsun değil mi?
Ve inanır mısın o kadar çok eğleniyorum ki.
Çok mu eğleniyorsun? Çok mu hoşuna gidiyor? Ha? Ezik. Çıksana karşıma. Ama ben seninle daha fazla uğraşamayacağım, tamam mı?
Hayır, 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 hayır. Daha değil.
Öncelikle sana çılgın maceramızın ikinci aşamasını anlatmam gerekiyor.
Daha ne istiyorsun benden ha?
Hayat kurtarmanı.
Tıpkı daha önce yaptığın gibi.
Bakalım söyledikleri kadar iyi bir doktor musun?
Birine bir şey yaptın. Birine bir şey yaptın değil mi pislik? Allah'ın belası herif, sana sevdiklerimden uzak dur demiştim. Eğer karıma bir şey yaptıysan, eğer Eylül'e bir şey yaptıysan kendi ellerimle gebertirim seni. Duydun beni?
Ama bak sen her şeyi benden biliyorsun, kırılıyorum. Kaza işte.
Ne kazası?
Ne kazası, cevap ver. Kim?
Evet. Acaba kime?
Yani bunu ancak gidince görebileceksin.
Şimdi sen önce yaralıyı bulacaksın, sonra onu kurtaracaksın.
Nerede yaralı? Konuş.
Navigasyonu takip et.
Ha ayrıca işini kolaylaştırdığım için de teşekkür et bana.
Navigasyon. Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Eğer karıma ya da sevdiklerimden birine zarar verdiysen seni kendi ellerimle mahvedeceğim. Duydun mu beni? Seni kendi ellerimle geberteceğim. Bekle beni Eylül. Bekle, dayan sevgilim. Dayan.